1 milyon dolar ve saç tokası mı? Saçmalama.
Abla özür dilerim.
Kezban Su, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Abla drama queenlik yapma, özür diledik işte.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Hiçbir zaman iPhone 14 Pro Max'in olmayacak. Ezik!
Sensin ezik. Abla annem çöpleri çıkarsın dedi.
Hayır, öyle bir şey söylemedi annem. 5 dakika önce çöpleri senin çıkardığını söyledi.
Peki sen bunu nereden biliyorsun? Yanımızda değildin ki.
Duydum ya, oradan bağıra bağıra konuşuyorsunuz. Aa, bütün apartman inledi. Aa.
Enteresan. Sıla üzgünüm, haftaya partiye gelemeyeceğim.
Neden gelmiyorsun? Ama çok eğlenceli bir parti olacak.
Başka bir işim var Sıla.
Başka bir işin olduğuna emin misin?
Evet Sıla, ne alaka?
Anladım. Sanırım bu toka bana insanların söylediği yalanları gösteriyor. Sevdin mi? Aşkım, akşam yemeğe gidiyoruz değil mi?
Bebeğim bu akşam çok işim var.
Bekle, neden?
İşle ilgili bana ihtiyaçları var. Önemli bir konu.
Sen bilgisayar fabrikasında çalışıyorsun. Yani bunun neresi bu kadar önemli olabilir ki?
Anlasam anlamayacaksın ki Sıla. Gitmem lazım.
Peki. Kolay gelsin.
Görüşürüz.